Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni videoya karşınızdayız.
Evet.
Bugün buradaki kalemler ve buradaki kutuyu anlayabilirsiniz.
Evet.
Bunu atarsam challenge çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Böyle kalemi açacağız arkadaşlar. İlk önce bir şey söyleyeceğiz. Mesela videonun devamını perukla gel diyeceğiz.
Evet.
Mesela diyeceğiz ki buraya tabletini getir. Tabletin bir günlüğüne bende kalacak diyeceğiz.
Evet.
Mesela videonun geri kalanıyla işte perukla devam et.
Evet.
Ondan sonra çantanı yırtayım. Bunu atarsam çantanı yırtarım.
Evet.
Bunu atarsam bir şey bir şey yaparım. Bunu atarsam bir şey bir şey yaparım diyeceksin.
Evet.
Bak bunu atarsan mesela peruk takarım diyeceksin ya, ondan sonra atacaksın.
Evet.
Girerse ben videonun devamıyla perukla gezeceğim. Bir dakika düştü. Neyse öyle işte arkadaşlar. İlk önce kalemi şuraya koyalım. İlk önce ben başlayacağım. Bunu atarsan Berat videonun geri kalanıyla ne yapacak biliyor musunuz? Ne yapsın, ne yapsın, ne yapsın? Yırtık çantaya geçsin. Çantasını yırtayım böyle geçsin. Ya hayır. Tamam.
Ne demeyeceğim?
Yırtamayacağım. Hadi sen de sıra.
Ben demeyeceğim.
Hayır kalem seçmiyorsun. Hayır kalem seçmiyorsun. Direkt buradan bir tane al. Al hemen al. Hayır bunu atarsan diye söyle. Bunu atarsan ne yapacaksın?
Al.
Bak şimdi diyeceksin ki kalem atmadan önce bunu atarsam abime bir şey yapacağım falan diyeceksin. Evet.
Bu adam abime bir şey yapayım.
Ne yaparsın onu da söyle.
Ne yapayım biliyor musun? Gideyim. Senin odanı halımın tanıtayım.
Oy.
Atamazsam onu yapamam. Atamam.
Devam. Çok güzel. Dur buna be. Tamam çıksın. Çıksın nereden? Benim dikkatimi dağıtıyor. Bunu atarsam kardeşim videoya perukla devam edecek. Hadi.
Allah kahretsin.
Ya neden? Bunu atarsam bana bir şey yapacaksın. Ne yapacağını söyle. Mesela bunu atarsam abim videonun devamını perukla gezinecek. Bunu atarsam abimin formasını yırtacağım. Böyle şeyler söyleyeceksin. Al da bir daha at. Hiç anlamadım sen. Gel gel. Hadi.
Acaba ben seni ne yapsam?
Hadi söyle.
Ne yapayım biliyor musun? Kitaplarını tanıtayım mı?
Hayır. Bu, demek ki bunu atarsa kitaplarımı da atacak. Şöyle at bakalım. Hayır tamam tamam.
Ya!
Yes be, yes be. Bunu atarsam kardeşimin formasını yırtacağım.
Ya.
Yeah! Videodan sonra Instagram'a yazacağım.
İnşallah
Instagram'da göreceksiniz, yırtacağım onun formasını.
İnşallah abim bombasını yutayım ben.
Hayır, hayır, hayır. Geliyoruz anneciğim. Bunu atarsan kardeşim videonun devamını perukla gezinecek.
Hayır, atamayacaksın dedim. Bunu şişe oldu.
Bir tane kalem aldım. Ya ne dedin ki?
Ya!
Ne dedin ki? Bunu atarsam bir şey diyeceksin. Mesela bunu atarsam abime bir şey yapacağım. Mesela bunu atarsam abimin formasını yırtacağım. Bunu atarsam abimin oyuncaklarını da atacağım. Bunu atarsam abimin odasından. Odasını da atacağım abimin. Öyle şey.
Abim neyse. Ben abi sen ne yapmak istiyorsun? Gideceğim teminini dağıtacağım.
Ya kalemlerimi dağıtma. Ne kalemlerimi uğraşıyorsun ya? Tamam.
Ya!
Bunu atarsam
Atamayacaksın.
kardeşimin odasını tamamen dağıtacağım. Gerçekten dağıtacağım. Göreceksiniz.
Hayır, olmayacak.
Hayır ya, hayır ya.
Ben abim ne yapsam? Pompsunu yıkayım abimin.
Hep mi formanda mı gözün var senin?
Şaka.
Şaka tabii ki girmedi işte zaten. Bunu yaparsam kardeşim gardırobunu dağıtacağım. Gardırobundaki kıyafetlerini dağıtacağım.
O, ya.
Ooo, kadın nasıl durdu?
Arkadaşlar abi çok oldu.
Neyse hadi.
Ben abim ne yapsam? Gideceğim ben git oyuncaklarını dağıtacağım hepsini.
Ya ne yapacaksın oğlum?
<laughs> Ya!
Adam.
Dağıtamayacağım ya.
Kalem vurdu galiba.
Olmasın. Olmasın öyle olmasın.
Yani daha bir şey demedim oğlum. Bunu atarsam kardeşim tableti bir günlüğüne benim olacak. Bir günlüğüne arkadaşlar.
Olmasın. Hayır olmasın.
Hadi 1, 2, 3 hadi.
Bir dakika. Hayır.
Çok istiyorum o tablette ne var. O tablet şey, Beren'in tabletini karıştırıp videosunda bakmıştık da ondan sonra Beren bir şeyler daha yapmış mıdır diye çok merak ediyorum.
Ben abim ne yapsam?
Tabletini karıştırma ama neyse.
Ben abim tarafını dağıtacağım.
At.
Gerçekten dağıtacağım. Bir şey
Hoppa!
olmayacak.
Bunu atarsam.
Olmayacak. Olmayacak arkadaşlar.
Kardeşim perukla devam edecek bu videoya.
Olmayacak.
Olacak, yazı olacaksın.
Olmayacak. Olmayacak.
Yazı olacaksın bana.
Olmayacak.
Hayır!
Yes!
Ne dedin? Ne dedin? Hiçbir şey demedin ki. Hiçbir şey demedin ki. Hiçbir şey demedin. Abimin şeyini de atacağım falan hiçbir şey demedin.
Ben abim nerede? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne
Ben burada geziniyorum.
Buldum. Senin çarşını dağıtacağım.
Benim figürlerimi de atmak istiyor. At.
Ya oluyor ama arkadaşlar.
Ben sen kardeşim bu videoya tekrardan perukla devam etmesini istiyorum. Gerçekten çok istiyorum.
Olmayacak. Olmasın. Geç.
Bak senin bedduana bak.
Ne yapsam abime? Ne yapsam?
Göreceğiz anne, bir dakika.
Bence buldum. Senin çantanı dağıtacağım.
Çantanın içinden ne istiyorsun oğlum?
Hiçbir şey.
Ben bu videoya perukla devam edecek bak. Hala çok istiyorum şu an. Başlayacağız. Ama nerede? Hemen peruk alıp geliyorum. Sen burada bekle.
Tamam.
Evet. Gel tak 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 tak.
Ya.
Hayır, video bitince çıkartacaksın zaten. Hadi bakalım. <laughs> Haydi çok iyi ya.
Ne yapsam abime? Ne yapsam?
Bu peruğu sen de takabileceksin dersin. Mesela de ki bu peruğu sen takacaksın. Ben takmayacağım.
Ben işte önce öleceğim. Çay bu büyüdükçe takacağım.
Hayır, takmayacağım adam. Görürsün.
Ya takmıyorsun.
Var mı kanka? Bunu yaparsam kardeşimin odasının yarısını, yani hayır. Bunu yaparsam kardeşim <laughs> ayakkabı reyonunu aşağı indireceğim. Dağıtacağım.
Olmayacak.
Yes!
Ay! Yine.
Kaç dakikası gitti videonun? Daha 8 dakikası gitti. 10 dakika olacak bu video.
Ben abimi ne yapsam? Buldum. Çocuk beni boşacağım.
Ya hayır ya, bunları yapmak için çok uğraştım. Şuna bakın. O kadar uğraştım ki ben bunları yapmaya.
Bu ne şeyse?
O kadar yakından attın zaten. Olmaz, hayatta olmaz. Ben bunu yapar...
Olmasın hayır.
Dur bir dakika. Ben bunu yaparsam ne yapacağım biliyor musun? Senin araba çekmecen var ya.
Evet.
Arabaların oluyor. Onları dağıtacağım.
Evet. Dağıtamayacaksın.
Ya da yadası da var. Tabletini karıştıracağım. İkinci tabletini karıştırma videosunu çekeceğim.
Olmayacak.
Ve telefonunu.
Ne dedim?
Bu
Yok.
boş zaten. Hiçbir şey demedin ki.
<laughs>
Artık böyle olursa yani. Kardeşimin kumbarasındaki bütün paraları alacağım.
Sadece çıkıyor. Sadece çıkıyor.
Neyse hadi devam. Çok komiksin ya.
<laughs>
Paylanço Berat. Hadi.
Ben abim ne yapsam? Buldum. Ne yapayım biliyor musun? Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım bilmiyorum.
Gideceğim şimdi yastıklarını dağıtacağım.
Yastığım çok fazla yok ya.
Değil mi?
Atarsan ne olur, atmazsan ne olur.
Abi.
Bu kalem çok şanssız. O yüzden ben bu kalemime de vereceğim. Şöyle bakayım. Yok, bu şanssızdır ama neyse. Bunu yaparsam yine kardeşim tableti yok, tableti olmasın. Ay kamerayı dağıtayım ne olur. Ne olur. Ne olur.
Hayır yapacaksın yine.
Hayır. Devireceğim, devireceğim. Hocam devireceğim.
Ne yapsam abime ben?
Boş yap.
Hayır. Farkını dağıtacağım. Senin farkını.
Öldürürüm ben bu çocuğu ama neyse. Hayır. Kalem girdi böyle aşağı indi. Git.
Dağıtacağım.
Çekiyorum, git dağıt. Git dağıt birazını çekiyorum.
Benim böyle dağıtıyorum ne?
Hayır.
Dağıtıyorum.
Azını ya. Az dağıt.
Albay kanka.
Zaten çok az dağıttı ya. Ben böyle olacağını da zannetmiyordum. Ha, şimdi arkadaşlar ben atıyorum. Ben atacağım. Biraz daha kalın bir kalem atacağım.
Ben bunu çok değerli. Atayım şunu.
Hayır atamazsın, atamazsın, atamazsın. Video bitene kadar, video bitene kadar. Bunu yaparsam kardeşimin ayıp kameranı dağıtacağım bak, çok sinirlendim. Çık.
Dağıtamayacaksın.
12 dakika olacak video galiba. Evet.
Ben abim ne yapsam? Bu
Videonun bitmesi az kaldı var.
tahtanı içeceğim senin. Diyeyim mi?
Gideceğim.
Yok. Yapamayacağım ben.
Ben kardeşim ayıp kameranı dağıtacağım bak, iddialıyım.
Yapacağım.
Yoksa bu video bitmez.
Dağıtamayacaksın.
Bunu yapmazsam bu video bitmez.
Dağıtamayacaksın.
Video bitermiş.
Nasıl? Ben abim ne yapsam? Bence. Ne yapsam? Bu
Ben çok çekmeyeceğim, ne istiyorsan. Hadi.
atayım mı? Atayım mı?
Girmedi. Vallahi girmedi.
Duydum.
Böyle girdi, böyle çıktı. Hakikaten girmedi. Bunu yaparsan kardeşim arka planını dağıtacağım. Her zaman aynı şeyi söyleyeceğim.
Olmayacak.
Arkadaşlar ne oldu? Şöyle geldi. Hop burada döndü. İşte.
Dener. Ben abim ne yapsam?
Boş yap.
Ne yapayım? Şey.
Kutularını da atacak. Tamam. At.
Ya da torun da atacağım.
Hayır ya.
Atayım kesin. Yes! Değilim.
Çok az. Çok az. Çok az.
Değilim.
Çok az. Çok az. Çok az. Bu çocukta şans var ama neyse. Çok az. Hadi. Çok az. Hadi dağıt.
Tahin mi? Çok var.
Oha. Oha. Tamam yeter yeter yeter. Yeter yeter. Berbat ettin dolabı. Onları şimdi geri toplayacaksın yalnız.
Bir.
Bekle. Bekle sen, ben bunu. Bekle sen. Sen bekle sen.
Olmayacak.
Ayakkabı reyonundaki bütün ayakkabıları aşağı ineceğim.
Hayır, yapamayacaksın.
Gerçekten bunu yapacağım, yapacağım.
Yapamayacaksın.
Ah!
Ya!
Ya hadi, hadi. Bu video da burada bitecek bu arada şimdi arkadaşlar. Şimdi video da bitecek. Bakın gözükmüyor. Masa. Masa. Şimdi abine yazık olacak. Burası ayakkabı reyonu arkadaşlar. Terlikleri falan.
Ne istiyorsun? Çok aç tat. Çok aç. Çok aç. Çok aç. Çok aç değil. Yeter tamam yeter. Yeter. <laughs> Yeter oğlum yeter.
Sen.
Yeter. <laughs>
Hem gerisini sen toplarsın artık. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Size çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.